Blok üç, gerçek adıyla Hakan Aydın, on beş Ağustos iki bin ikide Kocaeli'nin Gebze ilçesinde dünyaya gelmiştir ve iki bin yirmi beş itibarıyla yirmi üç yaşındadır. Türk rap sahnesinin genç ve dikkat çeken isimlerinden biri olan Blok üç, müzik yolculuğuna çok küçük yaşlarda başlamış, İlk olarak iki bin yirmi bir yılında yayımladığı “Wow” adlı parçasıyla tanınmıştır. Ancak asıl çıkışını iki bin yirmi ikide yayınladığı “Vur” şarkısıyla yakalamış, iki bin yirmi üç yılında ise “Affetmem” adlı şarkısı YouTube'da milyonlarca, Spotify'da yüz milyondan fazla dinlenmiştir, milyondan fazla dinlenmeye ulaşarak adını geniş kitlelere duyurmuştur. Yakaladığı hızlı başarı onu kırk dokuzuncu Pantene Altın Kelebek Ödülleri'nde En İyi Rapçi ödülüne taşımıştır. Blok üç güçlü beatleri, sokak kültüründen beslenen sözleri ve özgün tarzıyla kısa sürede rap dünyasında kendine sağlam bir yer edinmiştir. iki bin yirmi dört yılında İngiliz rapçi Stefflon Don ile “Habibi” şarkısını çıkararak uluslararası bir işbirliğine de imza atmıştır. İlk stüdyo albümü “Obsesif”i iki bin yirmi dörtte, “Virtüöz” adlı E P'sini ise iki bin yirmi beşte yayımlamıştır. Sahnede enerjisi ve performansı ile öne çıkan genç rapçi, Londra gibi uluslararası sahnelerde de konserler vererek kariyerini yurt dışına taşımıştır. Blok üç, müziğinde hem kişisel deneyimlerini hem de yaşadığı çevrenin hikayelerini yansıtarak dinleyicileriyle güçlü bir bağ kurmayı başarmaktadır. Bugün Türk rapinin yükselen yıldızlarından biri olarak kariyerine hız kesmeden devam etmektedir.